Merhaba, Doktor Ye Dedi kanalına hoş geldiniz. Yine bir avokado salatası yapacağız. Bu kez patates kullanacağım. Haşlamış olduğum patatesleri küp küp doğradım. Yani çok fazla olmasın. Az bir tek kişilik yapıyorum. Doğradım, ince doğranmış avokadolarım. Avokadoyu bol koyuyorum. Haşlanmış tavuk, dereotu, biraz iri ceviz, tuz, karabiber, yeter. Biraz zeytinyağı, biraz limon, biberi en üstüne. Önce altına yoğurt, süzme yoğurt. Üzerine de hazırlamış olduğum salata. Kırmızı köz biberle de renklendirebiliriz.